Lan sen kimsin de benim delikanlılığımı sorguluyorsun? Sen kimsin?
Beni ellerimden bağlamışsın. Elinde tüfek tutuyorsun. Gelmiş bana delikanlılıktan söz ediyorsun. Hadi oradan Yılmaz.
Ya sen ille de beni vur diyorsun.
Bırak artık şu tüfeği. Lütfen.
Yılmaz, sana söz veriyorum. İhtiyacın olan parayı ben sana bulacağım. Ama bırak bizi bak, annene de kendine de zarar veriyorsun böyle.
Sana mı kaldı lan beni düşünmek? Sana mı kaldı lan benim anamı düşünmek? Oradan konuşması kolay. Eşek yüküyle paran var. Ama sarhoş masalarında şarkı söylemek zorunda kalan kişi benim anam. Sırf ben doyayım diye. Kendisi aç kalmasın diye. Kaderimiz yazılırken mürekkebimiz bitmiş lan bizim. Annem çok mu keyif alıyor lan her akşam sarhoşlara itin kopuğun eğlencesi olmaya? O senin baban dadanana kadar tek bir gün bile laf getirecek bir şey yapmadı lan benim anam. Ama şimdi millet beni de anamı da ağzına eğlence yaptı lan. Bitecek ama bu. Anamı da alıp defolup gideceğim buradan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yerde yaşayacağız.
Ben anlıyorum seni. İyi bir çocuksun sen. Hadi güzellikle bitirelim şu hikayeyi ha.
Yeter lan artık. Bu kadar goy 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 yeter. Siz de oturun aşağı, kesin sesinizi.
Isparta'mıza hoş geldiniz. İstanbullu musun abi?
Ben hanımefendiyi İstanbul'dan alıp buraya getirdim. Evet.
Heh, baban arıyor. Açalım bakalım. Hoparlörü de verelim.
Toprak, oğlum neredesin?
Baba. Tek başına mısın?
Evet. Tekim.
Tamam. Şimdi beni iyi dinle.
Bağören köyüne girişte soldaki 3. metruk ev. Mavi kapılı. Gir oraya. Sağdaki odaya sehpanın üzerine bırak.
Toprak'la Gonca onları ne zaman bırakacaksın?
Biz hele bir parayı alalım. Sonra kendilerine doğada nereye saldığımızı söyleriz.
Olmaz, olmaz, olmaz. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Onları bırakmadan olmaz.
Olur olmazı yok lan. Ben öyle istiyorum, öyle olacak.
Bağören köyünün orada metruk bir ev varmış. Parayı evin içine bırakın. Ondan sonra onları bırakacağım dedi.
Nasıl emin olabiliriz ki?
Başka şansın mı var?
Hasan hadi.
Hemen.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.